Üzüntülerini paylaştı, tek tek herkesle ilgilendi, acılarını hafifletmeye çalıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, asrın felaketinin hemen ardından bölgeye gitti. Yaraların sarılması için çalışmaları yerinde inceledi. Emine Erdoğan, depremzedelerin tedavisini hastanede takip etti. dokuz Şubat'ta Ankara Etlik Şehir Hastanesi'ne gitti. Kahramanmaraş'tan Ankara'ya getirilen on altı depremzede bebekle ilgilendi, tedavileri hakkında bilgi aldı. Deprem bölgesine ilk ziyaretini on bir Şubat'ta yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Şanlıurfa ve Diyarbakır ziyaretine eşlik etti. Çadır kentlere gitti, depremzedeleri dinledi, çocuklarla yakından ilgilendi. Emine Erdoğan, Şanlıurfa'daki taziye çadırında duygusal anlar yaşadı. Hayatını kaybedenler için dua ederken gözyaşlarına hakim olamadı. on üç Şubat'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan'la İstanbul Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde yaralıları ziyaret etti. Depremzedelerin sağlık durumu hakkında bilgi aldı. Bebek ve çocuklarla ilgilendi. yirmi beş Şubat'ta bir kez daha deprem bölgesindeydi Emine Erdoğan. Gaziantep'i ziyaret etti. Birleşmiş Milletler Habitat İcra Direktörü Mamunah Mohd Şerif'le Nurdağ ve İslahiye'deki konteyner kentlere gitti. Bir ay sonra da Hatay'daydı. Katar-Türkiye Kardeşlik Konteyner Kenti'nde kalan depremzedelerle bir araya geldi. Konteyner kentteki kreşi ziyaret etti. Şule Yüksel Şenler Vakfı'nca kurulan atölyelerde kıyafet üreten depremzede kadınlarla görüştü.
Bir şeylerle ilgilenince inşallah yavaş yavaş bu anılarından sıyrılıp geleceğe daha iyi bakabilecekler. Ben buna inanıyorum.
Emine Erdoğan yaraların sarılmasıyla yakından ilgilendi. on üç Nisan'da ise Malatya'yı ziyaret etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın deprem konutlarının teslimi için yaptığı ziyarete eşlik etti. on sekiz Nisan'da Devlet Konuk Evi'nde depremzedelerle iftarda bir araya geldi.
Biz birlik oldukça, el ele, gönül gönüle verdikçe, birbirimizin derdine şifa oldukça aşamayacağımız hiçbir engel yoktur.